Selamlar arkadaşlar, hepinize merhaba. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız ben Sevgi. Bugün çok uzun zamandır çekmek istediğim videolardan biri olan bavul hazırlama videosunu çekeceğiz. Çünkü dün alınan çok ani bir kararla benim acilen İstanbul'a gitmem gerekiyor. Yani gezmeye falan gitmiyorum aslında. Genelde full evde kalacağım. Özellikle muhtemelen Ramazan'da her yeri falan kapatırlar diye düşünüyorum. O yüzden daha da çok evde kalacağım. Yani hafta sonları falan da çıkamayacağım. Ama işte biraz uzun kalacağımı düşündüğüm için bu sefer bir umut turu yaşamak. Belki ilerleyen zamanlarda işte hafta sonları yasaklar olmaz, dışarı çıkarız, arkadaşlarımla buluşurum falan filan diye biraz eşya götüreceğim. Ki ben böyle düşünmesem bile 2 günlük gittiğim yere de bir aylık gittiğim yere de çok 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 fazla eşya götürüyorum. Yani sevdiğim şeyleri geride bırakamıyorum aslında. Özellikle yeni aldığım kıyafetleri falan. O yüzden ne yapacağım, bavula nasıl sığacağım bilmiyorum. Ben normalde pandemide İstanbul'a sürekli gidip geliyordum ama en küçük boy, yani <laughs> kabin bagajına sığan bavulumu koyuyordum. Alıyordum yanıma. Ona bir şekilde sığıyordum, yani üstüne oturarak falan kapatıyordum. Ama bu sefer daha uzun süreli kalacağım için orta boy bavulumu alacağım. Size göstereceğim şimdi bavulda. Aslında en büyük boyu alsam mı diye düşünmedim değil ama abartma yani. Yani genelde evde olacaksın. O kadar abartmaya gerek yok diye düşündüm. Onun taşıması da var çünkü. Şimdi önce kıyafetlerimi ayarlayacağım. Neleri götüreceğim, neleri götürmeyeceğim. Dediğim gibi biraz kalacağımı düşündüğüm için aslında çok böyle kışlık değil de daha çok yazlık ve baharlık şeylerimi götüreceğim. Ya da yazlık götüreyim yani. Çünkü havalar ısınır artık, Nisan ayındayız. Mayıs, Haziran bakalım. Yani ne kadar kalacağım hiç bilmiyorum ama ben gerçekten hani geride bırakamayacağım <laughs> bazı şeyler olduğu için hepsini alacağım, gerekli gereksiz kendime yük yani, ne yapayım. Umarım bagaj şeyini açmayız. Ne diyordum bu arada? Önce kıyafetlerimi ayarlayacağım. İşte sonra kozmetiklerimi falan. Arada yani normal durmayacağım bavula ya da bazı şeylerin içine bazı şeyler koyacağım falan. Bunların hepsini videoda göreceğiz. Çok konuştuk. Ben şimdi size hemen bavulumu ve ne planladığımı göstereyim hemen. Bavulumun boyutu böyle arkadaşlar. Yani tam olarak bir orta boy. Şurada önde küçük bir gözü var. Buraya işte çoraplarımı, böyle küçük ince şeyleri falan koyarım. Daha sonra içi geniş. Yani benim aslında kabin boy bagajım ikiliydi. Yani bu tarafını fermuarla kapatıyordunuz. Sonra tekrar buranın içine bir şeyler koyuyordunuz. Ama bunun da şöyle şeyler olduğu için sıkıştırırız diye düşünüyorum. Bakalım halledeceğiz artık. Umarım sığabilirim. Arkadaşlar şöyle bir yığın ve şurası da var. Bunların arka tarafı da var. Ben gerçekten ne yapacağım, nasıl sığacağım <laughs> hiç bilmiyorum. Hani daha başka hiçbir şeyimi koymadım. Bunlar sadece kıyafetlerim ama bunları koyarken biraz elemem lazım. Çünkü hem Abarttım çünkü ayrılamıyorum, vazgeçemiyorum kıyafetlerimden. Hiç giymeyeceğimi bildiğim şeyleri bile aldım. Of olsun yanımda dursun diye. Bunları gerçekten azaltmam lazım. Şimdi ne yapacağım? Hayatımın en zor bavul düzenlemesi falan olabilir şu an bu ya. Çok kötü. Sizi şu anda buraya koymak zorundayım. Şunları da bir şu tarafa alayım. Şimdi önce hepsini düreceğim. Dürerken ayıracağım. Gerçekten götürmem <laughs> gerekiyor mu yoksa keyfiyen mi götürüyorum? Çünkü ben asla sığamayacağım. Benim bu tarafımdaki şu yığında işte croplarım, tişörtlerim, baharlık uzun kol bluzlarım, bodylerim falan var. Ya şu gerçekten hani keten gömleğe ihtiyacım olacak mı? Bu kadar dışarı çıkmayacağım bile ama <laughs> kafamda kombin yapıyorum. Diyorum ki ya bir yere gidersem ya bir arkadaşımla buluşursam falan. O yüzden bilmiyorum ne yapacağım ama ciddi anlamda elemem lazım. Şimdi şeye başlayalım. Ama dürmeye başlayalım, yoksa ben böyle konuştukça hiçbir şey yapamayacağım. Bunları hemen şu tarafıma bir alıyorum. Çok basit bir tişörtten göstereceğim mesela. Tişörtleri az yer kaplasın diye nasıl dürdüğümü. Aslında ben böyle birkaç yerden bakmıştım. Çok farklı dürme şekilleri vardı. Birbirlerinin üstlerine koyuyorlar. Kollarından kıvırıyorlar falan. Gerçekten ben o kadar asla uğraşamam. Ya bildiğiniz şu tişörtü. Ay böyle de size gösteremeyeceğim ama koyabileceğim gerçekten başka bir yer yok. Ve tişörtü alıyoruz. Mağazalarda katlanılan gibi kolunu ve şu köşesini alıp şöyle yapıyorum. Bu şekilde iki tarafını ortaya getirmiş oluyoruz. Sonra böyle şey yapacağım ama siz şu an göremiyorsunuz. Şu an evet. Şimdi bu tişörtü bu hale getirdik. Şimdi dürüm yapıyormuş gibi yapacağım. Şuralarını birazcık daha daraltayım. Ve gerçekten dürüm yapacağım. Saracağım yani. Tişörtler ciddi anlamda kırışıyor ama yani ütü olan bir yere gidiyorsanız bu bir sorun değil zaten. Bakın gerçekten bir dolma. Mesela daha şey croplar için göstereyim bunu. Elime crop gelmiyor şu anda. Evet, gerçekten elime crop gelmiyor. Bunların hepsi tişört. Nerede? Bulamıyorum. O kadar çok tişört var ki. <laughs> Evet, mesela şöyle beyaz bir crop'umuz. Küçücük bir şey yani. Bunu da şunu biraz çekeyim. Bunu da yine böyle ikiye katlıyorum. Sonra böyle böyle kıvırıyorum ve bu şekilde küçük croplar zaten çok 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 daha küçük yer kaplıyorlar. Hani şu şekilde bile yapabilirsiniz yani, bunu bildiğiniz bir top gibi oluyor.
Arkadaşlar şu an için başarılı olduğumu düşünüyorum. İki tane tişörtümü çıkardım. Aslında eklemesem de olacak bazı tişörtler de vardı ya da croplar da vardı burada. Ama sonra dedim ki video falan çekeceğim. Çeşitlilik <laughs> olsun diye koydum. Bir de şuraya bir böyle elbise ve pijamalarımı da sıkıştırdım. Şimdi altlara geçiyoruz. Bir de şurada bir ceketim var. <laughs> Bakalım bunlar ne oldu. Bu arada şey olmaz. Bagajda kilo sınırını <laughs> geçmem. Yoksa gerçekten orada kazıklanmak istemiyorum bir de. Yani bir ceketi nasıl en az yer kaplayacak şekilde katlayabilirim hiçbir fikrim yok. Yani her ne kadar bu böyle crop bir ceket olsa da oversize <laughs> olduğu için normal ceketlerden çok daha geniş. Bunu gerçekten şöyle gelişi güzel bir şekilde koyacağım. Çünkü bu yani her türlü yer kaplayacak. Şimdi görebilecek misiniz? Evet, şimdi yanıma çok pantolon almayacağım. <laughs> Aslında hep evde olacağımı düşünürsem, ya gerçekten hep evde olacağım. Bunları sırf almış olmak için alıyorum. Hani kopamıyorum eşyalarından, o yüzden alıyorum. Giderken zaten bir tane jean giyeceğim. Daha fazla yer kaplamasın diye. Bir de bir tanesini daha, şunu da yanıma alacağım. Bu da en sevdiklerimden. Şimdi jeanleri nasıl katladığımıza gelelim hemen. Aslında bunu da aynı şekilde yapacağım. Yani daha farklı varsa da bilmiyorum açıkçası. Yine bu şekilde yapacağım. Sonra dürüm <laughs> yapıyormuş gibi katlayacağım. Bir de beyaz pantolon alacağım. Yani bahar geliyor sonuçta, içimiz açılsın. Ve beyaz benim en sevdiğim renktir. Hatta o tişörtlerimin hepsini görseniz ben o kadar beyaz tişört bağımlısıyım ki. Yani tişörtlerimin yarısını almadım yanıma. Aldıklarımın çoğu zaten beyaz. Bir sürü geride <laughs> beyaz kaldı. Ben gerçekten iflah olmaz bir beyaz tişört bağımlısıyım. Ama en sevdiğim renk de beyaz. Neyse, gereksiz bilgilerden sonra bu artık alt kısımlarımızı dürelim, halledelim.
Şu çantaya koyacağım eşyalarımı. Bunu yanıma alacağım. Bu çantanın içi çok fazla şey alıyor ve çok geniş. Yani 9. sınıfta almıştım. Hala sapasağlam duruyor. Şimdi ne yapacağız? Bir şey daha diyecektim. Şimdi işte kozmetik şeylerim, kozmetik ürünlerim falan kaldı. Onları da şu iki çantamı alacağım yanıma. Ne gerek varsa sanki ikincisine. Bunların içine koyacağım. Makyaj çantasına sığmayanları. İşte takılarımı falan koyacağım. Bunları bunun içine atacağım. Bilgisayar çantamı bunun içine koyacağım. Bazı kitaplarımı falan bunun içine <laughs> koyacağım. Daha ayakkabım var. Kocaman kalın o ugly sneakerlardan. Şey gibi hissediyorum. Geçtim sanki sınırı da. Havaalanında kazıklanacağım gibi hissediyorum ama bakalım, umarım öyle olmaz. Şimdi şu tarz ürünlerimi koyacağım ama bunları nasıl koyduğumu göstermek istedim. Şöyle, ya bunlar dökülme ihtimali olduğu için ki zamanında başıma geldi. Böyle ağız kısımlarını, bunu mesela içinden yaptım. Şey yapıyorum. Ne onun adı ya? <laughs> Sen streç film. İşte streç filmle sarıyorum. Bir de bunları şimdi buzdolabı poşetine koyacağım. Ağızlarını bağlayıp öyle koyacağım ki dökülmesinler. Çok mantıklı. Bu bavulum artık tamam. Yani daha fazla bir şey almıyor. Ön kısmına kitap koydum. Böyle birkaç tane küçük ıvır zıvır şeylerimi falan da koydum. Buraya işte düzleştiricim, tarağım, ayakkabım, bu cilt bakım ürünleri falan. Bunu nasıl kapatacağım hiç bilmiyorum. Ve daha o bahsettiğim iki tane küçük <laughs> çantayı buna sığdıramıyorum şu anda. Ay bakalım neler olacak. Şimdi bu çantayı hazırlayacağım. Ben bu çantayı demiştim ya 9. sınıftayken almıştım. Nike'tan almıştım ve her yere bununla gittim. İçine çok fazla şey doldurdum. Asla hiçbir şey olmadı. Yine bana çok yardımcı olacak. Şu an için unuttuğum bir şey var mı bilmiyorum. Hazırız. Bakın. Yaşasın. Bence evet, zor oldu. Çok zor oldu. Sığmayacağımı düşündüm. Yerim arttı bile. Siz bu videoyu izlediğiniz zaman ben çoktan İstanbul'da olmuş olacağım. Umarım iyi bir yolculuk geçiririm.
Umarım videoyu izlerken eğlenirsiniz. Ay ışık çok kötü. Ama ya şu an ring light'ın ışığı çalışmadığı için çok üzgünüm. Zor oldu. Gerçekten sığmam çok zor oldu. Ama bir şekilde başardık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şu an yani tatile falan gidemiyoruz tabii ki. Bir şey bavulda hazırlamayı çok isterdim. Okula dönüş bavulu. Artık üniversiteme dönüyorum bavul ama umarım onu da birkaç ay sonra hazırlarız diye ümit ediyorum. Umarım yani. Lafı çok uzattım. Alt tarafı videoyu bitireceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım <laughs> zorlanmamı gördükçe eğlenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bu arada dediğim gibi çok istediğim bir videoydu bunu çekmek. O yüzden bahanesiyle de çekmiş oldum. İyi ki varsınız. <laughs> İyi ki nereden çıktı bilmiyorum. Ama izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.